Of adamsınız siz.
Hadi Nilüfer, hadi acıktı babam, acıktı.
Az kaldı.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor ya.
Beklediğinize değecek.
Ben yanlış görmüşüm baba. Oh, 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 oh. Nilüfer'den lüferler hesabı.
Bak bakalım aç olan kimmiş gör.
Sen merak etme Feridun amca. Ben bütün olaylara hakimim.
Ha. Kül yutmaz kızım benim, sağ ol.
Koy, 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 koy. Suyundan da koy, suyundan da koy.
Hani yemek yemek senin için benzin almak gibi bir şeydi?
Şşş. Lüfer hariç ha.
<laughs> Küçükken ben bunun muhallebisine bu balığı ezer koyardım ha.
O neymiş ama Feridun amca?
Ya.
Ya balık yiyeyim diye yapıyormuş ya.
Rahmetli anası bunun kahroluyordu bu herif yemek yemiyor diye. Ben de alıyordum balığı, götürüyordum muhallebisinin içine bile basıyordum. Eziyordum, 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 eziyordum böyle. O zamanlar bu şöyle şu kadar sandviç kat yok. Franca'da kadar bir şeydi. Hiçbir şey bilmiyor. Veriyordum, tıkıyordum ağzına, tıkıyordum ağzına, löp löp yutuyordu.
Bravo baba. Müthiş bir fikir yani. Muhallebinin içine balık koymak. Vallahi şimdi benim önüme muhallebinin içine balık koysunlar, bütün bildiğimi şakırım ha. Ya çocuk balık yese ne olur hem?
Ulan fosfor alıyordun Allah'ın adı. Fosfor alıyordun, fosfor alıyordun da bir zeki olasın diye.
Ha, o fizik Nobel'i falan oradan.
Heh, malımız işte burada.
Çok komik, çok.
Hı hı.
Sonra organizeye girdi, Degman'a girdi, Degman'a.
O ne demek ya?
<laughs> Sen de ekmeğini bilmiyor musun?
Yo.
Mahallede alırdık plastik silahı elimize. Dekman, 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 Dekman.
Böyle palavradan bir oyun işte ya. Balıklı ağzından.
Hakikaten çok saçmaymış.
Evet, şu limonu versene.
Ver. Balığa limon sıkılır mı ya?
Ver şunu be. Balığa değil. Şu ne diyorsun brokoli. Brokoliye sıkıyorum.
Karışmasana ya sen Feridun amcaya.
Hayırdır?
Biz de öyle canım.
Yakında zaten siz bu şeyle beni mutfakta yedirirsiniz.
İyi fikir.
Kızım haklıdan yana oğlum.
Yo Feridun amcacığım ne münasebet. Ben hep senden yanayım.
Sağ ol.
Duydum baba. Kendi ağzıyla söyledi. Duydun.
Aferin kızım. Bana bir müzik koysana.
Hı hı.
Baba karşınızda Nilüfer sesi güzel. Sesi güzel bunun, bu söylesin.
Lan. Kız balığı yaptı. Masayı kurdu. Bir de şarkı söylesin ha. Ulan az ye de bir uşak tut kendine be. Kalk. Bir kaset koy oraya.
Kalkayım baba.
Hı. Çaylar da geldi.
Ay. Sağ ol. Yarım gün uğraş, yarım saatte de balığı katla oh.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Harbi güzel olmuş ha.
Dükkan bir açılsın ben size daha neler pişireceğim.
Orası kalabalık olur. Şimdi sen bizimle mi ilgileneceksin?
İnşallah öyle olur. İnşallah.
Biz de artık babacığımla burada balığımızı kendimiz pişirir yeriz.
Lan git be.
Ben bilmem. Şeref masası Feridun Barca'nın.
Sağ ol güzelim, sağ ol.
Yürü be, yağmasan da gülle. <laughs> Ata bak ya. Ulan adamın üstünden atmış yine de yarışı kazanıyor ha.
Bunun bir de arkadaşlarıyla komik video grubu falan mı var?
Yok ya, Yaso göndermiş. Nereden buluyor bu kız bu videoları ya? En komik videoları da bu atıyor ya. Deli işte.
Ne dedi?
Ha?
Deli dedin ya, ne dedi?
Yazıyor işte.
Önüne bak lan. Şş.
Bırak Feridun amca ya, biz muhabbetimize bakalım.
Mert lan. Alo. Önüne bak, at şu telefonu yere ya.
Tamam baba pardon ya. Ne konuşuyorduk?
Organizeye niye girdiğini.
Ha. Çok güzel.
Baba yapma ne olur ya. Aha arıyor. Hop.
Merhabalar. Ne haber, ne yapıyorsun? Neredesin?
Merhabalar kovalasın kız seni. Bak bak kimler var burada bak. Masaya bak masaya.
Nilüfer? Hani Barca gelmeyecekti?
Merhaba Yasemin. Biz konuşuruz yarın. Ben bunları götüreyim.
Aa, kapadı.
Git bak.
Ne oldu ki?
Git bak.
Sen anlamışsındır baba.
Bak lan.
Ne oluyor?
Hangi konuda?
Yasemin arayınca kalkıp gittim masada.
Yo ben şey için, etrafı toparlayayım diye.
Nilüfer ben yer miyim?
Neyden bahsediyorsun?
Yasemin'den. Yasemin seni görünce kala kaldı öyle, senin de yüzün bembeyaz. Ne oluyor?
Ben bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Hangi konu? Bir konu mu var?
Kendi söyledi zaten. Hadi ben çıkıyorum. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu ki baba ya?
Sanki bilmiyorsun be.
Ne oldu Nilüfer?
Bu gece sende kalayım.
Neden?
Canım abim de uyumak istedi.
Tamam, tamam. Bak sen geç eve, ben geleceğim.
Seni seviyorum.
Beni mi? Ben de seni seviyorum. Aa, yemin ederim bu kız aşık oldu. Ama Allah korusun, Allah korusun. Allah korusun gerçekten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.